Gitmesek gideceğiz oğlum şimdi. Gitmemiz lazım hadi. Haydi. Hiç bana öyle bir şey deme oğlum. Gitmemiz lazım. Sünnete çok geç kaldık. Hadi bakalım. Zaten az kaldı burası. Oha çarptık. Yavaş olun lan. Allah oğlum uçuyoruz. Şimdi tamam. Tamamdır oğlum geldik. Şimdi ben seni burada bekleyeceğim. Sen de sünnet olacaksın tamam mı? Bakamam çünkü ben sana şu an. Tamam ben arkamı döneceğim. Bir şey orada bir şeyler işte. Merhaba sünnetçi amca. Geç oğlum geç. Gördün mü onları o aletleri? Evet gördüm, çok güzeldi. Biraz korkunç görünüyorlar. Oğlum biraz yavaş olsana. Tamam olacağım da çok dar bir alan burası. Şimdi yatayım bir dakika bekleyin. Şöyle. Yatayım ben bir. Ya. Arkadaş. Tamamdır oğlum hadi bakalım. Yapalım. Şimdi testlerden başlayacağız. Ya biraz destur deseydim bari ya. Testere ne alaka acaba sorabilir miyim? Vallahi soramazsın kardeşim, yasak. Ölüyordum lan. Heh, dur. Arkadaşlar. Lan dur ya. Öf. Şimdi inşallah bir daha olmaz da. Bekleyin abi. Şimdi gel bakalım çocuğum. Amca beni niye bağladın? Ben korkmazsın, sen korkmazsın. Korkuyorsun zaten, duydum ben seni. Baban söyledi bana. Bak. Sakin ol tamam mı? Tamam da abi nasıl sakin olayım? Abi. Bitti mi çocuğum? Tamam hafif kanar öyle ya. Kafanı kanar. Şimdi dur seni bir iyileştireyim ben. Şöyle. Şöyle seni iyileştir. Amca biraz abarttıysak yok ya, sırada bıçak var. Kanka ya amca ya bir kere yaptın kanka diyorum sana bir de ya. Bir kere yaptın yetmiyor da. Bir tane daha bıçakla mı yapıyorsunuz? Yok be çocuğum.
Yok mu çocuğum? Yok. Ama yapmam lazım. İki kere yapacağız. Yoksa olmaz. Hazır mısın? Hazırım. Aa, kar oldu. Oldun ya sünnet. Oldu oldun. Oldum bence. Oldum. Oldum bence. Oldum ya. Kendim de öldüm. Beyefendi çocuğunuz çok iyi. Bağırma sesleri geldi diye ondan şey ya korktu biraz. Ondan sonra ben abi çok iyiyim dedi. Hiçbir sıkıntı çıkmadı yani. Sus lan! Ağzına vurdum. Bekle oğlum sen. Bekle lan, sana sünnet yapacağım. Oğlum bu yalancı, sen de yürü git baba. Aa! Attı çocuğum beni attı. Gel lan buraya, sıra sende sünnet zamanı. Çocuktur. Aa! Ama ben sana daha farklı yapacağım. Testereyle keseceğim lan seni. Gel oğlum buraya. Lan ben sünnet oldum. Gel, bana ne lan? Ya. Yeter lan. Bekle lan sen, bekle oğlum. Şimdi ağzını ettim lan ben senin. Ya. Öl lan. Ağzına vurdum. Kolun kırıldı zaten senin yüzünden. Şurada bir durdurayım. Adam ol böyle. Vallahi hiç umurumda değilsin. Öldüm böyle. İşte. Allah Allah. Böyle boynunu kafanı kopartırım. Bekle lan hatta. Şu bıçağı da kafasına sokayım. Ya. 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 Tamamdır. Şimdi sıra babamda. Gel bakalım buraya baba. Yine kırıldı ya. Acımıyor artık hiç. Yeter artık, alıştım ben kolum kırılmasına. Şuradan kendi bıçağımı alayım. O nereden çıkarttınız derseniz bunu şapkamdan çıkarttım. Gel lan buraya baba. Bir de hiç acımayacak diyordun. Arı sokmasından daha kötü lan bu. Hani arı sokması gibiydi lan. Bir daha bana yalan söyleyeceğim mi lan baba? Oğlum vallahi öyle değil, bana öncesi. Gel lan buraya. O zaman. Burada öleceksin. Burada. Allah Allah.
Zaten şöyle ha. Çok gıcıksın ya. Öf. Tükettin beni. Nasıl acımıyormuş? Canım çok acıdı lan. Çok. O ne lan, araba geliyor. Aa, zombi, yardım edin, yardım edecek gücüm yok. Hayır.